Sizin zaten başınıza neler gelecek haberiniz yok. Hiç haberiniz yok yani. Sıradaki yarışmacımız geliyor efendim erkekler evine, Onur Ateş.
Ben Onur Ateş, yirmi altı yaşındayım, barmenim. Güzellik değil, zeka önemli. Adım Onur, soyadım Ateş. Ateşimin yanına barut bulmaya geldim.
Onurcuğum hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Heyecanlısın.
Evet, biraz heyecanlıyım, evet.
Çok, değil mi?
<clears throat>
Ses böyle kaçıyorsa yavaş yavaş. Hani evet, böyle nefes sıkışıyorsa yapacak bir şey yok, heyecan.
Diyaframdan kaynaklı, heyecandan. <laughs> Evet, evet, kusura bakmayın.
Ama yani artık bu evi sahiplendikten sonra bugüne ait bir şey.
Yani evet. Hı hı.
Ee, ama heyecanı kontrol etmen lazım. Bugün daha başınıza gelecek şeyler olduğu için orada da bir heyecan kasırgası yaşanacak az sonra.
Evet. Evet.
Ee, İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Yok, Tekirdağ'da yaşıyorum ben.
Tekirdağ'da yaşıyorsun.
Hı hı, evet.
Ne işle meşgulsün?
Barmenim ben. Hı hı, evet.
Barmensin. Güzel. Ee, uzun ilişkiler mi yaşarsın? Çünkü gece işi galiba değil mi?
Yani genelde, evet evet, genelde genelde uzun ilişkiler yaşamayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Çünkü kısa ilişki adamı değilim.
Hı hı.
Daha önce yaşadım çünkü.
Yaşayabiliyorsan ne güzel.
Gerçekten bayağı kısa ilişkim oldu ama genelde uzun tercih ediyorum.
Kendini inandırmaya çalışıyor uzun ilişki. Daha önce yaşadım, bunu yaptım, yine yapabilirim.
Çünkü inanmıyorlar. Bak neden biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Yani barmenim ya. Hani diyorlar işte bu çocuk çok hızlıdır zaten gece aleminde vesaire vesaire. Bu yüzden inanmıyorlar genelde uzun ilişki adamı olduğumu yani.
Ha, senin karşına inan, karşıdakini inandırman gerekiyor.
Evet, evet. İnan. O yüzden ben de artık insanlara öyle bir ikna kabiliyetine girdim ki.
<laughs> Yazık, belli daha kafadan yani. Ya yapabiliyorum, inan ilişki yaşayabiliyorum diye bir ikna etmeye çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Doğru, bir ön yargı var, yok değil.
Evet, var.
Kolay, tabii kolay bir iş değil.
Mesleğim var, evet maalesef. Ama yani çok fazla devam etmeyi düşünmüyorum. Ya bir işletme açmayı düşünüyorum. Yani yine o sektörden gideceğim ama bu sefer çalışan değil, patron.
İşletme açacaksın. Hı hı. Kendi mekanın mı?
Tabii ki de, tabii ki de.
Güzel.
Hı hı.
Yine nerede yapacaksın? Tekirdağ'da.
Tekirdağ'da yapmayı düşünüyorum, evet.
Hı hı, Tekirdağ'da yapacaksın.
Ya memleketim ya, o yüzden çok seviyorum memleketimi.
Peki, memleket. İstanbul'da olmak sana nasıl hissettiriyor? Şimdi uzakta ailenle mi yaşıyorsun?
Yok, ailemle yaşamıyorum, yalnız yaşıyorum.
Hı, yalnız yaşıyorsun.
Evet, evet.
E, tabii uzakta olmak, evinden uzakta olmak da bir sıkıntı.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ama bu, bu da burası senin evin artık.
E yani, evet.
Yani burada İstanbul'da seni gece kulüplerinde çok görecek miyiz? Hani mesleki olarak mı değerlendiriyor olacaksın, geleceksin?
Yok, mesleki olarak görebilirsiniz. Belki de öyle çok gece hayatı aslında sevmiyorum.
Yani ya işte iş için bakıyorum güzelim mi?
E yani evet.
Meslek hastalığı.
Yani böyle şeyler mi?
Mesleki olarak evet de yani belki bilmiyorum artık. Belki bir, birkaç kez öyle.
Hoş geldin diyeyim Onurcuğum.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, sana da bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Eve yerleşebilirsin, yarışmacı arkadaşlarına tanışabilirsin.
Teşekkürler.
Bir şey yaparsa ben de lafımı söylerim, esirgemem.
Bayağı dakika var. <laughs> Evet, sıradaki yarışmacımız Onur Ateş.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş geldin. Merhabalar.
Heyecanlısın.
Evet, biraz öyle. Çok güzeller bu arada.
Peki.
Yani bayağı.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ve ayrı bir heyecan daha geldi diyorsun.
Yo, o efsaneyim şu an gerçekten.
Güzel, çok be- gelen haberlerde genel kanı bu yönde mi?
Aynen. Yani herkes çok güzel olduklarından bahsediyor. Yani bu kadar beklediklerini beklemiyorlardı, onlar da söylüyor.
Güzel.
Beklemiyorduk falan diyorlardı ama gerçekten
Süresi gidiyor ama haksızlık yapma.
Ay bir tamam tamam
dedikleri kadar varmış.
Evet.
sustum. Buyurun.
Hemen hızlıca kendini anlat süren.
Yaşın, işin.
yirmi altı yaşındayım, barmenim. Tekirdağ'da yaşıyorum.
Aa.
Heyecanlıyım. Gerçekten çok güzelsiniz. <laughs>
Evet, bakmaktan konuşamadım.
Ya.
Harbi çok güzelsiniz bu arada. Bu
Kime bakacağını şaşırdı.
Evet, evet.
gerçekten bak, gerçekten çok güzelsiniz kızlar. Ben barmenim, benim mesleğim yani bu, anladın mı?
Hadi hadi otur.
Hani çok efendim Başak Burcu.
Burcun ne?
Ya Başak.
Başak Burcu.
Aynen.
Tamam.
Yok, özellikleri taşımıyorum. Sadece üstüme başıma taşıyorum. Odam çok dağınık.
Kaç yaşındasın?
<laughs> yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı.
Evet.
Ee,
Tekirdağ.
bir kadında aradığın üç özellik ne?
Bir kadında aradığım üç özellik çok fazla kıskanç olmaması. Kesinlikle bak çok güzelsiniz dedim ama aslında tam tersi bir adam, biliyor musunuz? Güzelliğe çok fazla bakan bir adam değilim. Bakımlı okey ama güzel güzel olması çok şey değil yani, anladın mı? Önemli değil. Bir de kesinlikle ve kesinlikle. Ya bu benim şeyim yani, zeka. O delice sapyoseksüelim. Öyle söyleyeyim. Ya bir kadın öyle bir şey <laughs> söylemesi veya sorması lazım ki, anladınız mı? Hani yükseliyorum, <laughs> anladınız mı?
Kıskanç mısın?
Evet.
En sevdiğin
Hangini sordum bilmiyorum.
Ben sordum.
özelliğin yani.
Kıskancım evet. Bayağı kıskancım.
Boyun kaç santim?
seksen üç.
En sevdiğin özelliğin?
En sevdiğim özelliğim sabırlıyım. Efsane sabırlıyım. Çok
Sert derken ne yapacaksın mesela?
En sevdiğin...
anlayamadım, affedersin.
Sert derken ne yapacaksın?
Anlayamadım ben Öykü Hanım.
Sert derken ne yaparsın?
Ha, sert derken öyle yani size değil tabii ki de. Yani birlikte olduğum kadına karşı sert değilim. Hani çevreye sadece öyle geliyorum, anladınız mı? Hani öyle bir yürüyüşüm var ki. Hani insanlar diyor ki aman biz bakmayalım ya da aman biz işte bir şey söylemeyelim falan yani. Herhalde mesleğimden ötürü insanlara çok fazla
Bir şey sorabilir miyim? Ee, kadında sevmediğin özellik kıskanç olmayacak mıydı?
kıskanç olmayacak, evet.
E sen niye? Sen kıskanç ol...
Ben ama çok fazla değil. Ben dengeliyim yani.
Tamam.
Anladın mı?
Ay
Belki o da
Mesela
sen o zaman
dengelidir.
şöyle çok affedersin.
aşırısından bahsediyorsun.
Aha, çok affedersin.
Yani.
Mesela benim kız arkadaşım tek başına bir gece kulübüne gidemez veya arkadaşlarıyla.
Sen çalışıyorsun barmen.
Aa.
Ya tamam öyle.
Biraz
Sen peki gidebiliyor musun?
Çalıştığım için ortamını en iyi ben bilirim diyor.
Ben bıraktım.
Ben elendim arkadaşlar dermiş.
Ben kendi işletmemi açacağım zaten. Ben bıraktım artık.
Süre bitti.
İşletmen ne peki?
Bitti mi?
Mekan mı?
Aynen.
Kendi işletmemi açacağım zaten.
Açacağım evet. Yani artık öyle barmenlik bırakıyorum, patron olacağım.
Şimdi kızın arkadaşlarıyla mekana çıkması için de mekan mı açması gerekiyor?
Affedersin, anlayamadım.
Kız arkadaşının arkadaşlarıyla kız arkadaşlarıyla mekana çıkması için bir mekan mı açması gerekiyor mesela?
Ben karşıyım.
Bu uzun mevzu.
Evet, bayağı uzun bir mevzu.
Çok.
Hayır, sadece merak ettim. Evet ya da hayır olarak.
Sor peki, kısa cevap alalım. Ver, verebiliyorsun.
Yani
Evet ya da hayır olarak söyleyebilirsin bu arada. Eleştirmiyoruz yani. Merak ettim.
Hayır olduğunu biliyoruz bence.
yani ben <laughs>
Hadi süre bitti.
çok teşekkür ederim.
Go, go, go. Ya doya doya bakarak gidebilirsin.
Görüşmek üzere, dur bakayım. Harbi çok güzeller ya.
Herhalde.
Herhalde.
Çok heyecanlı ya.
Pardon.
Herhalde.
Herhalde.
Kulüp mulüp dedi, ben yokum.
Mutladı yani.
Buyurun kızlar.
Bence kendini tam olarak tanıtamadı.
Ama bir kişi daha var.
Bir kişi daha var. Sen hayırdır yani.
Çok merak ediyorum.
Ya ben de senin kadar kayıtsız izliyorum yani.
Ben
Sen yarışmacısın ya, bilmem hatırlatmak istedim.
Bir anda geldi.
Bir an neye uğradığımı şaşırdım bir anda.
Ha?
Bir an neye uğradığımı şaşırdım ve çok sempatik bir aurayla geldi yani de birazcık bocaladı ama toparlanır o bence.
Ee, en başından beridir bahsettiği çocuk buymuş.
Aa,
Onur buydu. Ama Ozan'ı da görünce kafam karıştı. Ozan bir daha sempatik geldi.
karışacak. Karışsın.
Harbi çok efsane kızlar. Çözdüm, çözdüm. Sadece hangisinin enerjisinden hoşlanmadım biliyor musun? Şey var ya, Dobrovski, Mobrovski, neydi o kızın ismi?
Oğlum hangisiydi?
Tatiana.
Nerede oturduğunu bile hatırlamıyorum.
Tatiana. Tatiana kanka oturuyorsun ya. Bir, iki.
Siyah elbiseli vardı solunda.
Ya bana bir şey sordular, sert erkekim dedim. Hani dışarıdan sert erkek böyle yaptı. Dedi ki sert erkek falan sormuş. Ben anlayamadım tabii. İki kere soru sonra Öykü Hanım'a sordum. Ona tercüme ettirdim falan.
Tatiana mı?
Aynen. Bir Tatiana'nın enerjisini beğenmedim. Geri kalan kızlar süper. Bir de birkaç kişi böyle iki üç kişi.
Ama birkaçı da hiç soruya girmedi.
Girmedi kanka. Ama çok iyi izleyiciler.
Ha, onlar da-
Bence onlar da kötü değil.
Gözlemliyorlar ve bekliyorlar.
Çok iyi izliyorlar.
Sevgili izleyiciler.